Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda karides alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu akvaryumumuz kırmızı Tayvan akvaryumumuz. İçerisinde e, Red Ruby, Wine Red, Red Shadow Mosura türleri mevcut. Şu anda yem attım, yemiyorlar. Onları izlerken ben de e, konuyu size aktaracağım. Öncelikle karides almadan önce bir araştırma yapmanız gerekiyor. Nasıl bir araştırma? İşte karides grupları var, karides forumları var, karides siteleri var, karides videoları var. Bunları iyice bir izleyip size en uygun tür hangisi ve bunun kurulumu nasıl, masrafı nasıl, bunu bir araştırmanız gerekiyor. Ee, diyelim ki Neocaridina türlerini seçtiniz veyahut da işte e, Caridina türlerini seçtiniz. Bunun özellikleri nedir? Bunların hepsini araştırıp ondan sonra karides almanız gerekiyor. Veyahut da e, işte balıkla karides beslemeye e, isteyenler oluyor. E, yani o karidesler o balık için uygun mu? E, işte etçil balıklar olabilir. Veyahut da e, karideslere zarar veren, karideslerin yavrusunu yiyen balıklar olabilir. E, bu şekilde e, bilgi edinmeniz gerekiyor. İşte veyahut da işte kurulumlarında e, nasıl olduğunu öğrenmeniz gerekiyor. E, öncelikle diyelim ki Caridina türlerini e, tercih edeceksiniz. Akvaryumunuzu kurdunuz. E, birisinden karides alacaksınız. Öncelikle tecrübeli karidesçilerden, e, pet shoplardan, yani karides üzerine yoğunlaşmış kişilerden, e, karideslerin hastalıklarını bilen, yıllardır bu işle ilgilenen kişilerden karideslerinizi almanızı tavsiye ederim. E, işte bu tecrübeli kişiler e, karidesin üremesi, e, bakım koşulları, erkeklik, e, işte dişilik oranı, e, bu gibi şeylere dikkat edeceğinden size güzel bilgi verecektir. E, bir başka önemli nokta da karidesin e, soyu. Yani soy derken iki üç nesil önce bu karideslerin altından başka karidesler çıktı mı? Yani yavrularından hangi karidesler çıkıyor? Diyelim ki e, Wine Red karides aldınız. Altından Pinto tipli e, bir karides çıktı. Veyahut da Tahiti tipli karidesler çıktı. E, e, renk oranı çok düşük. İşte kristal karidese benzer karidesler e, çıktı. Bu nedir? Karidesin soyu. Yani üç dört nesil öncesinde e, kanının sağlam olması önemli. Diğer bir husus, karideslerde hastalık var mı? E, yani genetik hastalıklar olabiliyor ve e, işte başka bir e, canlılar yapışık gelebiliyor karideslere. Parazitler olabiliyor. Bu hastalıklardan var mı? Yok mu? Bunu bilmek gerekiyor. En önemli noktalardan birisi de erkek dişi oranı. Şimdi e, bilmeyen arkadaşlarımız hemen bir ilan gördüklerinde veya internet sitelerinden bakarken işte yirmi tane karides şu fiyata işte diyor. Öncelikle bir karideslerin piyasasını araştırmak gerekiyor. Yani bu karides, atıyorum Wine Red karides ne kadara satılır? Ee, bunu bir araştırmak gerekiyor. Diyelim ki on beş yirmi lira arasında satılıyor. Örnek veriyorum. E, diyelim ki e, beş liraya satan var. Şimdi beş liraya satan kişinin karidesini bir sorgulamak lazım. Yani erkek dişi oranına, şimdi burada e, yirmi tane karidesten on beş tanesi erkekse e, akvaryumunuza koyduğunuzda bu on beş erkek e, bu dişileri rahat bırakmayacak ve bu dişilerin büyük ihtimalle iki üç tanesi ölecek. Sonra da karideslerim üremiyor diye hevesiniz kaçacaktır. Onun için erkek dişi oranı gerçekten önemli bir şeydir karideslerde. Yani sizin akvaryumunuzda altı yedi tane dişi, üç dört tane erkek e, ideal orandır. Yani dişiler daha fazla olması gerekiyor. E, erkeklerin daha az olması gerekiyor. Dolayısıyla erkekler dişileri çok rahatsız etmeyecek ve güzel bir üreme gerçekleşecektir. Siz de beslediğiniz karidesten zevk alacaksınız. E, fiyattan da bahsetmiştik. Dediğim gibi bu e, ana temellerde e, yoğunlaşmak gerekiyor. İşte e, kimden karides aldığınız en öncelikle o önemli. Yani tecrübeli pet shopçulardan, hobicilerden karideslerinizi al-, alın. E, işte karışık neocaridina besleyip sonradan e, atıyorum mavi melek, Bloody Mary e, besliyor. Sonradan ayırıyor. Altından yine bozuk karidesler atmaya devam ediyor. E şimdi bunun e, dediğimiz gibi kanının düzgünlüğü de önemli. Yıllardır seleksiyon yapıp kanını çok güzel şekilde e, oluşturan e, kişilerden karideslerinizi alırsanız siz de yavrularından işte bu karides çıktı, şu karides çıktı diye üzülmezsiniz. E, anlatacaklarım bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.